İncelemesini kolay kolay bulamayacağınız bir modelle birlikteyiz bugün dostlar. Tabii burada Hayat Motorla Güzel kanalının farkını ortaya koyalım istedik. Bugünkü konuğumuz APEC apx7. Hadi başlayalım. APEC serisi skuterlar biliyorsunuz sıra dışı skuterlar. Sıra dışılığı nereden kaynaklanıyor? Tabii ki normal marketlerde de satışa sunuluyor olmasından kaynaklanıyor. Böylece daha geniş kitlelere aslında ulaşma imkanı sunulmuş oluyor bu motosiklet için. Dolayısıyla bu motosikleti almayı düşünen dostlarımız için şöyle bir inceleyelim ve izlenimlerimizi sizlerle paylaşalım istedik. Hepsinden bahsedeceğim ama önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayanları hemen abone olmaya, bildirim uyarılarını açmaya ve tabii ki videodan çıkmadan mutlaka beğeni butonuna basmaya bekliyoruz. Hemen teknik özelliklerle başlayalım isterseniz. Neyle başlayalım? Tabii ki her zaman olduğu gibi motor bloğuyla başlayalım. Üzerinde 200 cm3 hacminde tek silindirli ve yağ soğutmalı bir motor bulunuyor. Bu motor 12,5 beygir gücü güç üretirken 13,5 Nm'de tork üretiyor. Sürüş testimizde özellikle ara hızlanmalarda 145 kilogram ağırlığındaki bu scooter için bu tork ve güç oranının oldukça yeterli olduğunu deneyimledik. Şimdi şu rampada bir test ediyoruz motorumuzu. Açtık gazı. 55, 60 koparıyor mu? Koparıyor. Yani 145 kilogram için yeterli güç, tork, rampa performansını görmüş olduk. Böyle mesela açtığım zaman abi hop hemen yürüyor. Hızlıca 80'lere 90'lara kadar çıkabiliyorum. Evet, kalktım. Güzel bir sesle hızlıca kalkıyorum. 75, 82, rüzgar var. 90, ya bayağı gittik yani, arkada kimse kalmadı. 96. Şimdi fabrika 105 kilometre top speed vermiş. Yani teknik verilerinde belirtilen 105 kilometre. Ama kesici var. Birazdan göstereceğim. Onun üzerine çıkabiliyorsunuz. Güzel de gidiyor. Bu arada ben İzmit'e gittim geldim mesela bu motosikletle. Çok rahat bir şekilde beni götürdü getirdi. Kesintisiz yani 1,5 saat civarında molalı falan böyle bir yolculuk yaptım. Ama rahat yani.
Evet, şu an 112, 113, 114. Bakın şu an kesmeye başladı. 116'yı gördük ama 115'te böyle bir kerkinmeye başlıyor motosiklet. Hani artık tamam diyor, maksimum devrime ulaştım diyor. İşte yolun eğimine göre 116-117'ye kadar da çıkabiliyorsunuz ama top speed 115 diyebiliriz bu motosiklet için. O da kesiciyle sınırlandırıldığı için. Yoksa daha da gider. Evet, bakın 117'ye geldim. Kesiyor bak. Şöyle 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 ileri geri. Daha gitmiyor abi. Bu kadar. Hani 117 diyelim hadi. 115 de 117 diyelim. Çünkü 115'te devreye giriyor kesici. Scooter'ın fren sistemine bakacak olursak dostlar, yine öne sol tarafa yerleştirilmiş diskli yapıyı ve üzerinde çift pistonlu kaliperi görüyoruz. Arkada ise sağ tarafa yerleştirilmiş diskli yapı ve üzerinde tek pistonlu kaliper bulunuyor. Şimdi fren sisteminin oldukça güçlü olduğunu bu noktada belirteyim. Birazdan paylaşacağım sürüş testimizdeki izlenimleri ama burada bu scooter'ı fren sistemi olarak diğer scooter'lardan farklı kılan bir özellik var. O da hemen şurada ABS yazan bir düğme var. Bu düğmeye bastığınız zaman üzerinde ABS ve TCS sistemi olduğunu belirtelim bu noktada. Onu da hatırlatalım. ABS ve TCS'yi iptal ediyor. Peki neden iptal ediyor? Şimdi biliyorsunuz bu tarz skuterlar adventure tarzı skuterlar olarak geçiyor yapı itibariyle. Hani ola ki bozuk yola, araziye, taşlı yollara falan girdiğiniz zaman, frenleme yaptığınız zaman ABS'nin sizin frenlemenize etkisinin olmaması için böyle bir sistem geliştirilmiş. Daha çok enduro motorlarda gördüğümüz arka ABS'nin iptal edilmesi gibi bir durum var ama bu skuterda hem ön hem arka ABS iptal oluyor ve aynı zamanda arkada da TCS sistemi iptal oluyor. Evet, şurada bakın hafif de yerler ıslak. Şöyle bir ön fren sıkmak istiyorum. Güzel durdu. Lastikler güzel iş yapıyor. Şimdi arka sıkmak istiyorum. ABS full devreye girdi. Yine dengesini kaybetmeden durdu. Evet, şöyle şimdi bir ön arka sıkacağım. Arkam müsait şu tabeladan itibaren. Frenler kendini kanıtladı. Şimdi kuru bir zeminde burada denemeyeceğim. ABS'yi kapatıp TCS'yi kapatıp bir daha bakacağız. Şimdi şurada ABS'yi kapattım. Şunu da kapatalım. TCS ve ABS kapalı diyor abi. Şimdi şuradan hızlanıyorum. Önü sıkacağım. ABS devreye girmiyor. Lastikler o kadar şey ki. Evet, gördüğünüz gibi arka ABS devreye girmediği için sesle beraber arkayı hafif kaydırıyor. Önde aynı şekilde, hani önde de aynı şekilde ABS devreye girmiyor. Tabii TCS de devreye girmeyecek ama onu şu an ölçümleyemiyoruz. Dolayısıyla hani bu nerede işe yarar dedik? Arazide işe yarar. Arazi kullanımında işe yarar. Hani buna uygun bir lastik, arazi lastiğiyle birlikte kullanırsanız bozuk yollara da girme şansınız var. Amortisörler de orada iş yapacaktır diye düşünüyorum. Çünkü amortisörü beğendim.
Şunu abi hemen devre dışı bırakalım sakatlık olmadan. Süspansiyon sistemine göz atacak olursak yine önde teleskopik çatalı, arkada ise sağa ve sola yerleştirilmiş helezon yaylı ve rezervuarlı amortisör yapısını görüyoruz. Şimdi scooter'ın en çok beğendiğin yönü nedir diye soracak olursanız benim scooter üzerindeki en çok beğendiğim sistem nokta amortisör sistemleri, süspansiyon sistemi. Çünkü şöyle bir şey yaşattı bize sürüş deneyimimizde. Biliyorsunuz sert süspansiyonlu scooterlar yüksek süratte sizi stabil tutar ama bozuk yolda sizi oldukça yorar. Yumuşak süspansiyonlar ise sürüş konforunuzu arttırır ama yüksek süratte yine yolda stabilitenizi bozar. Bunda çok güzel bir amortisör sistemi var. Yani düşük süratte de yüksek süratte de güzel bir dengeleme sağlanmış. Kesinlikle ne bozuk yollarda sizi yoruyor ne de yüksek süratte stabilitenizin kaybolmasına sebep oluyor. Dolayısıyla en çok motosikletin, scooter'ın en çok beğendiğim yönünün süspansiyon sistemi olduğunu söyleyebilirim. Motorun en çok beğendiğim yönü süspansiyon sistemi. Şimdi yüksek süratlerde kesinlikle sizi yolda tutuyor. Hiçbir şekilde böyle sağa sola kaçmanıza izin vermiyor. Motosikleti gayet stabil bir şekilde sürüş yapmasına imkan tanıyor yüksek süratte. Düşük süratlerde ise yine bozuk yollarda hani bazı modellerde rastlıyoruz sert süspansiyon ama bakıyorsun abi düşük şeyde bozuk yolda falan acayip rahatsız ediyor. Böyle ciğerlerini sökecek gibi titreşime sahip, böyle vuruyor falan. Bunda öyle bir şey yok. Bence motosikletin en güzel yanı, en güzel, yani benim tarafımdan, benim görüşüm bu tabii ki en güzel, en çok sevdiğim yanı süspansiyon sistemi olduğunu söyleyebilirim. Jant teker yapısına baktığımız zaman şimdi üzerinde alaşımlı jantları görüyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi. Ve Anlas marka lastikler kullanılmış. Anlas marka lastik yerli bir marka, yerli üretim. Dolayısıyla sevindirici bir husus. Hani yurt dışından gelen bir marka değil. Anlasların yapısını biliyorsunuz, yumuşak hamurlu lastikler. Dolayısıyla ben bu motosikleti işte bir haftadır bendeydi. Yağmurda da kullandım, bozuk yolda da kullandım, ne bileyim uzun yolda da kullandım. Dolayısıyla bana en ufak olumsuz bir deneyim yaşatmadı. Yani lastiklerin yağışta da özellikle çok iyi yol tuttuğunu söyleyebilirim. Şimdi motorun üzerinde Anlas lastikler var. Yerli biliyorsunuz. Çünkü yerli bir montaj bu. APX7. Türkiye'de monte edilen bir model. Dolayısıyla lastik, firma lastik tercihini Anlas'tan yana kullanmış. Çok yumuşak hamurlu bir lastik olduğunu biliyorum. Kullanımda zaten bana fazlasıyla hissettirdi. Şu an yağış olmasına rağmen bakın 45, 50, 60, 45, 46 kilometrelerle çok rahat bir şekilde Viraja girdik. Şöyle viyadük dönüşümüze girdik. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra gelin konfor ve kullanım özelliklerine birlikte bir bakalım. Şimdi scooter alıyorsanız her zaman söylüyorum, konfor kullanım özelliği bir tık daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla bu size neler sunuyor kullanım ve konfor özellikleri açısından hemen anlatmaya başlayalım. Şimdi bunun için her zaman olduğu gibi ne yapıyorum? Şöyle motosikletin selesine bir oturuyorum ve öyle anlatmaya başlıyorum. Sele yüksekliği 81 cm, 1.77 boy ve normal bir bacak uzunluğuna sahip birisi olarak ayaklarımın çok rahat yere bastığını görebiliyorsunuz. Bunun sebebi sele yapısının bir tık daha şu bölümde ince olması. Aslında daha geniş bir sele yapısı olsaydı biraz böyle parmak ucuna, ön ayağa gibiye denk gelecekti ama bunda öyle bir durum yok. Dolayısıyla hani bunda çok böyle bir boy problemi yaşamazsınız. Zaten dediğimiz gibi 145 kilogram ağırlığında olduğu için hani ağırlık merkezi de aslında aşağıda konumlandırılmış. Hani böyle çok sizi yoracak edecek bir motosiklet değil. Hafif yapılı bir motosiklet. Dolayısıyla bununla ilgili bir sıkıntı yok. Seleden bahsedecek olursak şimdi ben bununla bir İzmit'e gittim geldim. Yani 150 kilometre ve aşağı yukarı gidiş dönüş 3 saatlik bir yol kat ettim. Hani bunu desek 1,5 saat dönüş, 1,5 saat gidiş dönüş. Dolayısıyla o sürüşüm esnasında bana en ufak bir rahatsızlık vermedi. Selenin oldukça rahat olduğunu, bir tık baktığınız zaman sert yapılı gibi görünüyor ama oldukça rahat bir seleye sahip olduğunu söyleyebilirim. Artçıyla deneyimleme şansım olmadı ama artçı içinde yeteri kadar bir alan bırakılmış gibi görünüyor. Oturuş pozisyonuna bakacak olursak yine şöyle hani ayağımızı şöyle koyabiliyoruz, karşıya koyabiliyoruz ve bir tık şöyle biraz daha geri çekip şöyle hani normal motor kullanımına uygun olarak bu üç pozisyonda ben çok rahat bir şekilde motosikleti kullanabildim. Hani şöyle boyu uzun olanlar için de çok büyük sıkıntı yaşatmayacaktır. Gidon oldukça yüksek. Zaten dik oturuş pozisyonda bir motosiklet olduğunu söyleyelim. Bir scooter olduğunu söyleyelim. Hani ADV tarzı bir scooter demiştik. Scooter'ın tek bu tarza uygun, yani bu kasayı zaten çok görüyorsunuz farklı modellerde de. En dikkat çeken özelliğine şurada bir deve hörgücü gibi bir hörgücün bulunması. Dolayısıyla hani inerken binerken şöyle abi ayağınızı bir tık daha böyle yukarı alıp öyle atı inip binmeniz gerekiyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında oturuş pozisyonunda gayet rahat olduğunu söyleyebilirim. Şöyle önüme baktığım zaman aynalar var. Sonra kütükler var. Gösterge var ve şurada şu şekilde yukarı inip aşağı yukarı inebilen, hani açıp kapatmalı bir cam var. Bunların hepsini sürüş testimde sizlerle paylaştım. Gelin isterseniz hemen bir bakalım. Aynalara gelecek olursak aynalar tam arka sırtımın, yani tam sırt bölgemi göstermiyor ama yani çok hafif bir hareketle görebiliyorum. Yani Güvenli sürüş yapmama imkan sağlıyor. Dolayısıyla aynalara 10 üzerinden 8 veriyorum. Onu söyleyebilirim. Ama sağlam yapılı, kolay ayarlanabilen, gayet başarılı. Herhangi bir şekilde ayna kalitesinde sıkıntı yok. Baktığınız zaman görüntüyü bozmuyor. Bazı modellerde biliyorsunuz böyle görüntüyü bozanlar var. Bunda öyle değil. Kaliteli bir materyal kullanılmış yine. Onu görüyoruz. Yine üzerinde çok aşina olduğumuz bir kütük yapısı var. Işıklı, gece güzel, hoş duruyor. O da yine beğendiğim yönler arasında. İşte uzun kısa ya da selektör düğmesi. Güzel yani, kaliteli materyal kullanılmış. Dörtlü ikaz olması büyük bir avantaj. Sinyallerimiz. Şöyle bir kornamız var. Start stopumuz. Yine burada marş düğmemiz ve start stop derken kill switch'imiz. Şurada yine ABS'yi iptal etme, ABS TCS'yi iptal etme ve açma düğmesi dediğimiz gibi mevcut. Göstergeye bakacak olursak gayet sade bir gösterge tercih edilmiş. Güzel, hoş, sevdiğim arka siyah, ön beyaz. Çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. O yönden iyi. Hani güneşte de çok fazla yansıma yapmıyor. Zaten şurada da güneş siperliği var. Hani neler var gösterge, neler gösteriyor bize derseniz çok fazla bir şey göstermiyor aslında ama gerekli olanları gösteriyor. Akü voltajı var. Sol tarafta hemen üstünde yakıt göstergesi var. Ortada yukarıda saat var. Hemen ne var abi? Onun altında total kilometresi var ki daha 239 kilometrede. Yani ben biraz böyle motoru da kullandım. Ben kullandım bu arada. Sıfır geldi. Yakıt aldıktan sonra da 100 kilometre gibi bir mesafe kat etmişiz. Onun altında yine şurada da devir saati var. Devir göstergesi var. Ortada tabii ki kilometre sayacı var. Başka da bir şey yok. Yine göstergenin hemen alt kısmında ise ayırmışlar. İkaz işaretleri, ikaz uyarı ışıkları hemen şu bölümde yer alıyor. Yani işte ABS, TCS, uzun farı yaktın, sinyal verdin, işte dörtlü yaktın gibi durumlar burada gösterilmiş. Baktığınız zaman hemen altta hepsi gözünüzün önünde. Şimdi şu önde bir cam var. Şu an üst pozisyonda. Alt pozisyonda da indirebiliyorsunuz ama tabii ki sportif bir cam. Hani baktığınız zaman şu pozisyonda bir tık böyle göğsünüze hani rüzgar alması engel oluyor. Aşağıdayken bayağı rüzgar alıyorsunuz bu arada. Bunu böyle bakmak lazım. Hani bu ileriye dönük bununla ilgili bir cam tasarımı yapılır mı? Daha yüksek cam olur mu olmaz mı bilmiyorum ama yani bu camıyla bu sportif bir cam olarak düşünmek lazım. Yani sanki böyle camsız bir motor kullanıyormuş izlenimi veriyor size.
Yine APX7'nin aydınlatma sistemine bakacak olursak önde kısa ve uzunlar için ayrı ayrı konumlandırılmış mercek farları, yine arka tarafta LED aydınlatmayı, stop lambası olsun, diğer sinyal lambaları olsun, hepsinin LED olarak konumlandırıldığını görüyoruz. Ön tarafta yine sinyallerde de kayar sinyal kullanıldığını görüyoruz. Aydınlatma sisteminin gece kullanımında beni çok yormadığını, en azından kısa farlar için hani oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yalnız uzun farlar bir tık aşağıyı gösteriyordu. Dolayısıyla beni yakın takip edenler biliyorlar. Ben abi vurduğu zaman uzun far şöyle bir karşıya aydınlatsın, araçlar benim farkıma varsın istiyorum. Bunda bir tık daha aşağıdaydı uzun farlar ama kısa farlar oldukça yeterliydi. Onu söyleyebilirim. Gelelim motosikletin saklama alanlarına. Şimdi iki tane saklama alanı var. Bir tane şu sol tarafta bir gözümüz var. Bir de tabii ki sele altı bölümü var. Soldaki göze baktığımız zaman hemen şurada bastırıp açabiliyoruz. Şurada bir yine USB çıkış noktasının olduğunu görüyoruz. Ben yine her zamanki gibi şu kablomu şuraya takıyorum. Ve hemen telefonumu da şarja bağlıyorum. Giderken bu şekilde şuraya da atıyorum. Bu arada oldukça derin, onu söyleyebilirim. Yani rahatlıkla telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Tekrardan basıyorum ve kapatıyorum. Kilitlenebilir özellikle değil. Sele altı bölümüne bakacak olursak ki burada anahtarlı çalıştırma, daha doğrusu anahtarsız çalıştırmadan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir anahtarsız çalıştırma var ama maalesef gören bir sistem değil. Yani her seferinde ne yapmanız gerekiyor? Şuradaki anahtara basıp şöyle çevirip sonra şöyle seat demeniz gerekiyor. Ve şu bölümü açmanız gerekiyor. Çok derin bir sele altı bölümü yok. Yani kask alması çok muhtemel değil, onu söyleyeyim. Onun dışında ben gelirken ekipman çantamı falan sığdırabildim. Hani şu üstümdekine ekipmanlarımı falan sığdırabildim. O yönden çanta falan koyabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu ne ister abi? Şu arkaya hazır olan arka taşıma demiriyle geliyor ki bir artı özellik. Buna bir tane arka top case bir çanta ister. Buraya da bir çanta koyduğunuz zaman o zaman çok rahat, sizi çok rahat ettirebilir. Selenin yine bu şekilde hani açılıp kendiliğinden açılıp şöyle yaylı bir şekilde havada kalıyor olması da bir avantaj diyebilirim. Her zaman olduğu gibi scooter'ın yakıt ölçümlemesini de yaptım. Yakıt ölçümlemesinde tabii ilk aldığımızda ben şöyle bir yol izledim motosikletle ilgili olarak. Sıfır bir motordu. Yani firma sıfır olarak bana teslim etti motoru. Dolayısıyla hani lastikler mumlu, motor tam açılmamış falan. Bir tık böyle bir rodaj gibi bir şey yaptım motora. Uzun yol yaptım. Dediğim gibi İzmit'e gittim geldim. Bir yani 300 kilometre falan yapmışımdır. 300-400 kilometre civarında. Motor kendini o arada tabii ki bayağı zorladık. Açtık gazı son gördüğünüz gibi işte top speed denemelerinde falan.
Dolayısıyla bir tık böyle 3.8'ler falandı. En son yakıt alımında 3.5'a yakalamış oldum yakıt sarfiyatı olarak ama bu tabii ki gerçek yakıt sarfiyatı değil. Hala daha motor rodaj süresinde, alıştıkça bu 3'lere doğru inecektir diye düşünüyorum. Bu noktada fabrikanın yakıt sarfiyatı verisinin, fabrika verisinin 3.2 litre olduğunu ve motosikletin 10.8 litre depo hacminde bulunduğunu hatırlatmak isterim. Gelelim motosikletin sevdiğimiz ve sevmediğimiz yönlerine. İsterseniz öncelikle sevmediğimiz yönlerden bahsedelim. Anahtarsız çalıştırma sistemi var ama her seferinde anahtarla, düğmeyle kumanda etmeniz gerektiği için bu noktayı çok sevdiğimi, beğendiğimi işin açıkçası söyleyemeyeceğim. Yine motosikletin sportif yapısına uygun bir ön cam var. Oldukça kısa. Tamam, motora yakışıyor ama hani rüzgarlı yollarda, özellikle soğuk havalarda sizi çok fazla korumuyor. Dolayısıyla buraya hemen bir cam geliştirmesi yapılıp biraz daha böyle tura, yola uygun bir cam olursa çok çok iyi olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi uzun farları bir tık ayarlamak lazım, yukarı almak lazım. O zaman çok daha böyle karşı tarafı rahat aydınlatacağız. Onun dışında baktığım zaman hani motorun şöyle bir fiyat performans ürünü olarak gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Beğendiğim yönler ise tabii ki amortisör sistemi. Söylediğim gibi motorun gücü ve torkuyla birlikte bu kilogram ağırlığındaki bu motor için oldukça yeterli olması ve yeterli ivmelenmeyi, hızlanmayı, hatta uzun yol yapacak kadar bir hızlanmayı size sağlıyor olması. Bunlar beğendiğim noktalar arasında yer alıyor. Şimdi merak ettiğiniz noktaya geldik. Öncelikle renk seçeneğini söyleyeyim. Renk seçeneği sadece beyaz var şu an için. Ben bu videoyu çekerken sadece beyaz rengi vardı. Fiyat konusuna gelince internet sitesinde 119 bin küsür lira gibi bir fiyat görebilirsiniz. Ama şu an fabrika satış mağazalarında 100 bin lira 12 taksitli olarak satılıyor bu motosiklet. Onu da firma iletmiş oldu bana. Hani ben tekrardan bir teyit edeyim diye sordum. İnternet sitesinde 119 bin küsür lira ama fabrika satış mağazalarında 100 bin liraya 12 taksitli olarak bu motosikleti alabiliyorsunuz. Evet, her zaman olduğu gibi bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğeni butonuna basmayı unutmayın diyoruz. Çok merak edeceğinizi bildiğim, umduğum bir modelin incelemesini yaptım sizler için. Dediğim gibi apx7 hani geniş kitlelere ulaşan bir motosiklet. Marketlerde de satılıyor zaman zaman. Yani motosikletle ilgili merak edebileceğiniz her noktaya bu videoyla değinmek istedim işin açıkçası. Bu motoru almak isteyenler varsa bu videoyu da onlara gönderin. Onlar da faydalansınlar. Ve tabii ki motorla ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, benim burada söylemeyi unuttuğum konular varsa onu da mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.